Herkese selam arkadaşlar. Euro 2020 ikinci grup mücadelelerinde bugün C grubunda Ukrayna ile Makedonya karşı karşıya geldi. Harika mücadelede 2-1'lik skorla kazanan Ukrayna oldu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir futbol vardı. Çok güzel bir maçtı. İki takım da karşılıklı atakları vardı. İki takım da birbirine karşı çok fazla defans yapmadan açık hücum futbolu oynadı. Gerçekten futbol severlerin büyük keyif aldığını düşünüyorum. Ben izlerken çok büyük keyif aldım. Toplu oynamada arkadaşlar iki takımın da birbirine çok fazla bir üstünlüğü yok. Ukrayna %53'e 47 ile önde bitirdi toplu oynamayı. Ukrayna 17 şuta 8 isabet bulurken Makedonya ise 13 şutta 5 isabet yakaladı. Ukrayna arkadaşlar 4 kez net pozisyon kaçırırken Makedonya ise bir kez net pozisyon kaçırdı ve bir topu da direkten döndü. Onun dışında arkadaşlar şöyle bakacak olursak gollere gelelim. Golleri 29. dakikada geçen maçın yıldız ismi harika bir gol atan Yarmolenko attı. İkinci golü yine Hollanda maçında olduğu gibi 5 dakika sonra yine aynı isim Yaremchuk attı ve takımlarını 2-0 öne geçirdiler. İlk yarı Ukrayna'nın 2-0'lık üstünlüğüyle bitti ve ilk yarıda Ukrayna daha üstün bir futbol oynadı. İkinci yarıda Makedonya artık skora biraz daha etki etmek, oyunu belki de çevirmek istedi. 57. dakikada penaltı kaçırdı. Topun başına geçen Alioski penaltıyı kaçırdı fakat dönen topta topu ağlara göndererek skor farkını 1'e indirdi. Ondan sonra arkadaşlar Ukrayna geçen mücadelede 2-2'yi yakaladıktan sonra hemen gol yemişti. Bu mücadelede aynı senaryo olmaması için 2-1'den sonra yine baskılı oyununa devam etti arkadaşlar. Bu sefer 84. dakikada Ukrayna penaltı kazandı. Bu penaltıda arkadaşlar Malinovski topun başına geçti. Fakat bu sefer de penaltıyı kaçıran isim Malinovski oldu. Ama Malinovski bu sefer dönen topta tamamlayamadı Alioski gibi. Ve mücadele 2-1'lik skorla sonuçlandı arkadaşlar. Bu mücadeledeki alınan sonuçtan sonra şöyle puan durumuna bakacak olursak Hollanda arkadaşlar 3 puanla 1. sırada, Avusturya 2. sırada ve Ukrayna'da arkadaşlar 3 puanla 3. sırada. Averaj farkı var. Bu akşam oynanacak olan Hollanda-Avusturya mücadelesi de tabii ki duruma etki edebilir. Avusturya'nın averajının düşmesi durumunda veya Hollanda'nın averajının düşmesi durumunda Ukrayna arkadaşlar 2. sıraya yükselebilir. Son mücadelede Ukrayna arkadaşlar Avusturya ile karşı karşıya gelecek. Gerçekten C grubunda şu an kimin gruptan çıkacağı belli değil. Çok kafa kafaya mücadeleler var. Puanlar aynı. Akşamki Hollanda Avusturya'da grubu gerçekten etkileyecek. Onun dışında şu an baktığımız zaman en iyi üçüncüler sırasında arkadaşlar Ukrayna 1. sırada. Eğer olur da bu şekilde devam eder, Ukrayna gruptan çıkamazsa en iyi üçüncüler şeklinde çıkabilecek gibi gözüküyor. Çünkü 3 puanı var diğer mücadelede arkadaşlar Avusturya ile. Dediğim gibi mücadelemiz bu şekildeydi. Gerçekten çok güzel bir mücadeleydi. İzlemeyenler varsa kesinlikle özetini izlemesini tavsiye ederim arkadaşlar. Özellikle skor 2-1 olduktan sonra oyun o kadar keyiflendi ki iki takımın da karşılıklı atakları, Ukrayna'nın farkı 2'ye çıkarma çabası, Makedonya'nın skoru eşitleme çabası, gerçekten iki takım da çok güzel ataklar yaptı. İzlerken topun bir o kalede bir bu kalede olduğunu gördük.
Hani izlerken gerçekten keyif aldığımız bir mücadeleydi. Bakıldığı zaman Makedonya turnuvanın en zayıf halkalarından biri olarak gözüküyordu. Turnuvaya ilk kez katılmış bir takımdı. Ama gerçekten gerek Avusturya karşısında gerek Ukrayna karşısında her ne kadar yenilse de oynadıkları güzel futbolla arkadaşlar futbol severlerden tam not aldılar. Mücadelemiz bu şekildeydi. Az önce de dediğim gibi izlemeyen varsa kesinlikle özetini izlemenizi tavsiye ederim.